Açtım.
Oo, selamünaleyküm arkadaşlar. Ece Hanım hoş geldin ya.
Kameraman Ece.
Ece hoş geldin.
Hadi abi. Hoş bulduk.
Hoş bulduk desene.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Kameraman mı oldun?
Hani niye bakıyorsun öyle?
Sana bakıyorum.
Terbiyesizlik yapma.
Kameraman mı? <laughs>
Öyle.
Kameraman mı oldun gülüm?
Çocuğa ne ters ses bakıp da terbiyesizlik yapıyorsun.
Terbiyesiz yapma.
Beni seviyorum Ece.
Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun? Aa, lan yerim ben seni. Vallahi yerim ya. Kız bu şeyi yayınla ha. Değil mi? Yayınlasın değil mi bunu? Ben bu kadar sevmiyorum.
Akşam yemeği hazırladım.
Bardak getirmeyi unuttun oraya ya.
Tamam, akşam yemeği hazırladım dedim hadi.
Kola içeceğiniz ya.
Ha.
Kola içeceğiniz.
Üstüne gelen yerde var sanki burada.
Ne? Ha?
Var var biraz.
Ama.
Ver annemden ver.
Üstüne gelen yerde var.
Tamam. Aa.
Deden su mu almış bize?
Hı. Dede sen mi istiyorsun? Sen.
Getir ya, seni mi kıracağım ya? Seni kıracağım, kafamı kırarım ya. Değil mi gülüm benim?
Vallahi çorba çok güzel olmuş ha.
O da senin mi?
Önce ben yandım ya, yaktı ya.
Ne yaptın?
Kime yanındasın ha?
Kim yandı?
Avu yavu.
Ben yanmışım dedem, bana yanmış.
Allah. İyi mi olmuş?
Hadi hadi video çekelim.
Çekiyor musun?
Kaç olacak? 20'ye geçti şu anda video.
Kaçı?
20'ye geçti. Şimdi 9'a geçti.
Alo, Ece ne yaptı?
Bir kapatayım mı?
Bu işte böyle.
Hadi açıldı.
Ben pilav yiyeyim mi?
Anam açıldı.
Yok şöyle ben yemiyorum.
Ben yiyeyim.
Hop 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 20.
Kanka şey, çay içelim ya.
Mandırılan. Öyle bakmak yok.
Melek bak fazla yerim, fazla midem var ya bak.
Tamam biraz konuşsana şeyle.
Kapat.
Dur gel gel burada konuş bir şey takipçilerinle.
Dün yedim ya. Az da gelse oraya gider sonra midem ağrımaya başladı ha.
Ama onlara dön.
Önce size sayılar öğreteceğim.
Tamam onlara dön de konuş biraz.
Arkadaşlar şimdi bunlara sayıları öğreteyim mi, öğretmeyeyim mi? Yorumlara yazın.
Desene ben
Aç bakayım bir.
Sana öğretiyorum şimdi.
annenle baksana desene arkadaşlara.
2 artı 2 kaç eder?
Ece.
4.
Ece.
4. 2 2 4. 4.
Ece.
Doğru.
Doğru bildim. Aferin bana.
Ece. Bana bak aslında.
O zaman 9, 29, 29, 29, 20 kaç eder?
Beynimi ben İstanbul'da unuttum. Hesaplayamıyorum.
<laughs> 9, 9, 29, 6, 9, 9, 26 kaç?
Tamam çok zor soru sordun.
Kaç eder?
Hesaplayamıyorum şu an.
Kaç eder? Kaç? Kaç?
Çok zor soru sordun. Yapamıyorum.
Hayır, yapacaksın.
Başka kolay soru sor.
Kaç?
Kolay soru sor.
22, 20 kaç eder?
Aşılma koysana.
22
Melek fazla yeme ha.
22, 22 kaç eder?
Aşılma bir şey.
22'ye 22.
Evet, kaç eder?
44.
Doğru.
Sen nereden biliyorsun doğru olacağını?
Çünkü ben izliyorum.
Nereden izliyorsun? <laughs>
Anneanneme soruyorum. Anneanne.
Annemle ağzında biber yaktığın hiçbir şey sorma.
Kaç sayıları soruyorsun?
Kolay sor kolay.
2, 4, 6 kaç eder?
2, 4, 6, 10 mu diye. Doğru mu?
Yok.
Bilemedin.
Kaç?
20 ya.
2, 4, 6. Nasıl 20 oluyor ki hemen?
20. 20 işte izliyorum ben.
Nereden izliyorsun? Nereden?
20.
Başka sorular sor.
O zaman anne, tavşanlar havuç yer mi?
Başka soru. Matematik sorma. Matematik sorma.
Ya, ooo.
Bir düşüneyim.
Hiç yemez.
Yemez.
Ne bizim bahçede var havuç.
Yer cimcim.
Aa, civciv mi yer?
Ay hayır, hayır. Yerler tavşanlar.
Tavşanlar yer mi?
Evet, yer havuç.
Aa,
Yerler.
Şunu da
Evet.
Yerler, zıplarlar gelirler
Şunu da
Ece suya suyunu açabiliyor mu?
havuç.
Şunu. Verme.
O zaman
Ellerine sağlık.
afiyet olsun. Hı. Bunu niye soruyorsun? Ne sorayım diye bana mı soruyorsun bir de?
şunu soralım. Dertliği mi seviyorum, kolay mı seviyorum?
Böyle soru sorma.
Ama
İnekler yumurtlar mı?
Biraz bozulmuş ya ama.
Hmm.
Bilmiyorum
sütler.
Üstü güzeldi de.
Altına girme bozuldu.
Sütler mi?
Evet, <laughs> süt yapabilirim
Ne diyor?
Bak inekler yumurtlar mı diyorum, sütler diyor.
ben.
Süt verir değil mi kızım?
Evet.
İnekler yumurtlamaz.
Hadi.
Hayır sonunda yumurtlar mı diye soruyorum. Lar eki var ya, o da diyor sütler diyor.
Ha.
Şimdi bir daha söyle. Başka?
Neye söyleyeyim? Ben niye söylüyorum?
Civcivleri sor. Civcivler böyle.
Civcivlerin dört ayağı mı var, iki ayağı mı var?
İki tane.
Ay nasıl bildin kız?
Çünkü tuttum.
Ördekleri? Ördekleri?
İki tane.
Hindini?
İki tane.
Köpeği?
Dört. Yok. Dört.
Hayır de.
Fırtınanın kaç ayağı var?
Dört tane. Dört tane.
Bu ne oluyor? İki.
Şunu açamıyor ya o yüzden. <laughs>
Öyle. <laughs> Yerim o parmakları.
Şu, şöyle yapmaya çalışıyor. Ben de açamıyorum onu. Şöyle yapmaya çalışıyor. Öyle yapacağına böyle yapsana bak böyle. Bunu kapat bunu. Evet.
Var.
İki tane ön, iki tane arka değil mi?
Evet. Başka ne var yani?
Helal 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 helal.
Yerim ya.
Köpekler
Basarsan acıyı.
Su çek.
hasta olunca böyle hep girer mi?
Su çek.
Şu sarımsak ya herhalde.
Anne, anne hadi. Anne
Onda da acı var mı?
Yok.
köpeklerin burnu siyah mı, kırmızı mı renkli mi soracağım hadi.
Bilmiyorum. Hangi renk sence?
Söyle.
Bilmem.
Söyleyeceğim, sen söyleyeceksin.
Söyle. Hayır, ben sormayacağım sana. Sen soracaksın sorulara.
Beyaz. Beyaz.
Bilemedin.
Su içiyorsun, niye içmedin?
Siyah.
Niye o acı kattın?
Ha.
Geldi.
Atma atma ben yiyeyim.
Değil. Beynime duymadım soruları.
Çekerken de böyle yapıyor. Yapıyorsun ya. Bak. <laughs> Adam işkence çekiyor ya. Az ekmek at ağzına.
Atmıyorum Melek.
Ben gideyim içeri bacaklarımı uzatayım.
Ne sorsun?
Bacaklarım ağrımış bugün, çok ağrımış.
Vallahi Melek bana yatağın matan ser kalkır. Artık daha 40 gün oldu.
Ne sorsam arkadaşlar?
40 günden ben artık yatağın matan sermeye başlar.
Bakayım. Durmamış.
Video çekiyor çocuk ya.
Arkadaşlar durmamış.
Anneme iyi davran.
<laughs> Çek, çek kızım çek.
Bak anne, 4 artı 4 kaç eder?
8.
Doğru.
Sanki sen biliyorsun da soruyorsun sorunun cevabını ha.
Doğru, doğru,
Bir de doğru diyor.
Doğru diyor.
Doğru mu yo?
doğru.
<laughs> Doğru. 8 artı... Aman 4 artı 4 8.
4 24 kaç eder?
O nereden biliyor da doğru diyor?
Bilmiyor, benim söylediğimi onaylıyor.
4 24 kaç eder?
4.
O şeylerden izliyor Öznur.
4. Ne, bir daha sor, anlamadım. 4 artı
4 24 kaç eder?
4 20
4 20 kaç eder?
4.20.
24.
4 4 9 20 eder değil galiba. Hayır.
9 20 ederdi.
Doğru.
Bilmiyor canım, nereden bilsin?
Doğru. Doğru.
Sallıyor.
Doğru. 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 Doğru.
Yorumda ne yazmış kızım sana?
Nerede?
Ece çok tatlı. Ece becerikli.
Ne?
Ece geleceğin YouTuber'ı.
Yapma öyle anneanne.
Başka?
Bu ses ne?
2 4 artı 4 kaç eder?
Televizyon açalım.
Söyle.
Sana güzel yorum yazanlara teşekkür etsene.
4 artı 4 kaç eder?
Tamam, sana güzel yorum yazanlara teşekkür et.
4 artı 4 kaç eder?
8 dedim ya, 8 8.
Doğru. 20 artı 20 20 kaç eder?
Böyle böyle. Böyle. 20 artı 20 40 yapar.
Doğru.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bildim ya.
Ya yanlış söylediysem?
Yanlış söylemedim. 4 24 4 4 kaç eder?
Zor sordum, bilemiyorum.
Hep atı ya.
4 24 4 4 kaç?
Çizgi filmler izliyor ya.
24 4 kaç eder?
Şey.
Hmm.
Kaç edersen söyle, ben bilmiyorum.
20.
Evet, 20. <laughs> Gördün mü?
Sen söyle şimdi. Kolay sor.
2 2 2 daha kaç yapar?
Benim kızım çok zeki.
9 20.
<laughs> 9 20, gördün mü ya?
Bak
Uyduruyor.
Biliyor mu?
girdiğin zaman nereye çıkmış
Yok canım,
Doğru mu?
görüyor musun?
He?
uyduruyor.
Şurada
Doğru mu?
Tabii ki değil.
giriyorsunuz ya. Bu telefon hemen geliyor bak.
Kaç?
Evet.
Neye girmişiz biz?
2 2 kaç yapıyormuş toplam?
Orada şeye girdiniz ya, YouTube'una giriyoruz ya bak bunlara.
He.
Hemen bu telefona giriyor hemen.
Ya!
Kaç bu?
Hadi.
He.
Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç?
Anacığım ay.
29 20
Anacığım ay.
Bu kaç?
29 26.
1, 2, 3, 4. 4. 4.
<laughs> Bir daha sonra.
Çekiyor mu?
He vallahi çekiyor. 9 dakika olmuş, 8 dakika mı ne olmuş? 9 dakika, 10 dakika yaklaşmış.
Alo.
Ama annesine gözükmüyor. Anne anne almadın sen beni mi hedef gösterdin?
<laughs>
Dedesine.
Dedesini net alıyor.
Göstereyim mi? Anne peki 424 kaç eder?
Tamam, böyle sorular sormayalım artık lütfen.
Sen söyle.
Yok yok, böyle sorular sormayalım.
Söyle, söyle, söyle.
Olmaz.
Söyle.
Başka soru sor. Ben sana başka bir şey sorayım o zaman.
Söyle.
Hani bir tane masal vardı ya.
Hayır, masalı değil.
Bir saniye, bir saniye sakin.
Söylemeyeceğim masal falan.
Ama bu soru soru.
Ha.
Tamam mı? Kurdun kandırdığı kızın adı neydi?
Kırmızı başlıklı kız.
Ay nasıl bildin sen bunu ya?
Çünkü okuyorsun sen bunu.
Vay.
Hı.
Başka? Yağmur yağdıktan sonra bir de güneş açıyor ya hani.
Hı.
Sonra gökyüzünde renkli renkli şeyler çıkıyor. Onun adı ne?
Gökkuşağı.
Ay nasıl bildin?
Çünkü gökkuşağı görmedim ben hayatımda. Ama şimdi gördüm.
Nerede gördün?
Biliyorum.
Ya İstanbul'da görmedin mi gökkuşağı gökyüzünde çıkmıştı.
Gördüm İstanbul'da. Gördüm. Böyle böyle neydi elbisem vardı. Nasıl?
Evet bak.
Nereye?
Başka?
Başka söyle.
Başka?
Söyle.
Sen söyle.
Hayır. Sen.
Kuşlar nasıl ötüyor Ece?
Kıt kıt.
Tavuk o tavuk. <laughs>
Kıt kıt kadak kıt kıt kadak.
Tavuk o tavuk. Civciv o. Kuş diyorum ben sana. Kuş.
Civciv mi kuşlar?
Hayır kuş. Gökyüzünde uçan kuşlar var ya.
Ha.
Onlar nasıl ötüyor?
Ka ka.
Evet onlar da kuş doğru karga onlar.
Karga. Bakayım kaç olmuş. Daha durmamış. Tamam.
Arzu durdu durdu yeter. Ya, çok çekiyorsun yeter.
Niye? Tamam.